Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Süleyman. Uzun bir aradan sonra Subnautica çekmeyi planladım. Can sıkıntısına çekiyorum. Bu arada şunu bir kısalım biz. Nereden kısıyorduk bunu? Amına koyayım. Bu arada bir şey daha diyeceğim de şunun sesini bir kısayım. Amına koyayım ya. Ananı sikeyim. Gripim arkadaşlar, biraz burun gidik. Çok da kısmayak lan. Şunlar yeter, iyi altmış yap amına koyayım. Ha, normalde bunu önceden ayarlayıp video öyle başlayanlar var. Yani böyle bir video normalde başlanmaz kısacası yani. Kısacası öyle diyeyim yani. Ben böyle başlıyorum amına koyayım. Çünkü anı olarak çekiyorum oğlum. Ha, affedersin sikimde değil yani. Neyse. Evet, ben size bir şey diyecektim. Arkadaşlar, önceki save silindi. Yani komple silindi. Ben yeni bir tane açtım. En son nerede kaldım ona baktım. İzledim de. Ee, işte artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oraya kadar ilerledim kısacası. Orada bıraktım çıktım. Ee, işte devam edeceğiz. Bir yarım saat otuz yedi dakika oynamışım. Çünkü kaldığımız yere kadar devam ettim mantıken. Ee, devam edelim abi. Ya arkadaşlar, gerçeği söylemek gerekirse ee, yani şöyle diyeyim. Ee, bu oyunu ben bitiremedim. Sonunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani bayağı bir şey almıştım ben geçmişte. Göt korkusuna oyunu bitiremedim kanka. Yaratıkların yüzünden. Yani her an her an bir yerden bir şey fırlıyor. Yani oyunun da ağzını z'sini öğrenemedim. Oyun yıllardır bende. Ama düzgün oynamıyorum. Yani nasıl diyeyim, günde yarım saat oynuyorum, çıkıyorum yani oyunu. Fazla gir silmiştim. F P S düştü. Ne kadar dediklerim anlaşıldı hiç bilmiyorum. Tekrar diyeyim hatta. Ben bu oyunu silmiştim. Baştan yükledim. Yani çok nadir oynuyorum. Ee, dedim üçüncü bölüme kadar çekmişim dedim. dört, dördüncü bölüm oluversin dedim. Evet. Evet. Ee, burada kalmışız. Ben buraya kadar geldim. Ee, yüzgeç yaptım bu arada. Normalde en son demişim ki internetten baktım falan filan.
Vallahi bildiğim kadarıyla oynayacağım. Bu sefer internete bakmadım. Artık burada ne istiyor, hangi malzeme istiyor, ne istiyor ona bakarak bulacağız işte. Şimdi evet, yer çekim tuzağı var. Ee, dışarıda bir şey vardı. Ee, bu Aura gemisi var. Bunun şeyiyle ee, şey yaptık. Yani gittim aradım taradım bunları buldum. Tarayınca bu geldi elime. Ve dedim bunu da yapayım, bir lazım olur belki. Ama lakin bu dört bir blok kaplıyor. Bu envanterimi siker. Kısacası. Ee, su geçirmez bir dolap yapalım abi biz. Ah aynen. Ee, buradan bunu şuraya bir atalım. Ee, bildiğim, bildiğim gibi oynayacağım arkadaşlar kısacası. Şuraya aşağı inelim. Ananı sikeyim. Evet. Geceymiş. Neyse. Şöyle suyun altına doğru bırakabiliyor muyuz? Nereye bırakıyoruz? Amına kodum bırak. Ha. Hı. Aleykümselam. Depoyu siktir et şimdi. Adını değiştirmeyelim. Şu elemanı bir koyalım buraya. Bakırlarımız var. Sülfürleri de koyalım. E, İleride belki lazım olur. Her neyse. Şöyle bir ışığı açalım. Ee, evet. Şunu heh, şöyle de bir sesi ayarlayalım. Vallahi sesi kapattım mı açtım mı onu da bilmiyorum. Çekiyorum. Ee, bir dakika arkadaşlar, <laughs> geleceğim ben. Evet, geri geldim. Mikrofonu kapattım mı açtım mı onu çözmek istedim de bir anlayamadım bir an. Ay dizimi vurdum amına koyayım. Neyse. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amına koyayım böyle oyunun. Sıçayım amına koyayım böyle oyuna. Neyse, şaka yaptım oğlum, güzel oyun. Yani gene saçma saçma konuşmaya başladım değil mi? Amına koyayım. Mal oluyoruz ya. Bilmiyorum. Şu sıralar hiç psikolojim iyi değil ya. Neyse. Şöyle kapatalım. Ee, ne yapacaktık biz abi? Evet, şuradan bakalım ne yapabiliriz. Bir bakalım buradan. Bakır tel. Donanıma bakalım. Diyor kablolama seti. İşte lif örgü yapmışım en son galiba. Onu yaptık. Ha, su altı. Ha, bir de su altı motoru bulduk. Parçalarını buldum ben orada. Olmazsa biz bunu yapalım. Bu hem bize yardımcı olur. Hem ileri falan da gideriz. Ne istiyor şimdi bu? Bakır tel. Az önce bakır tel, ha, bakır teli yapalım amına koyayım.
Ondan sonra pil, yağlayıcı. Yağlayıcı neyden yapılıyor abi? Sudan mı yapılıyordu? Yok, burası yemek yeri. Donanım. Temel malzemelerden. Ha. Su, su yosunu salkımı lazımmış. Evet, bir tane de ben canavar dişi buldum bu arada. Ha, onu da söyleyeyim hakikaten. Buradan önüme geldi gelmişken. Canavar dişi buldum bir tane. Ee, inceledik falan filan. Ee, bu artıcı da işte şeymiş. Mercan örneğini, su çözeltisini işte suyu birleştiriyor. İşte bunun içindeki suyu falan sıkıyor. Bildiğimiz normal mikropsuz bir su. Yani içilebilir bir su kaynağı yapıyor. Evet. Hmm, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Biz ne yapacaktık? Su su yosunu salkımı değil mi? Aynen. Evet. Su yosunu salkımı bulacağız. Ve yosunlar ne tarafta? Evet, canavar. Avcı yani. Bunlar saldırıyor. Bunlara dikkat edeceğim ve bir meşaz geldi. Ve meşaz geldi. Ne diyor? Bu amına kodum ne diyorsun lan? Yeniden yürütülüyor. Evet. Acil durum, su altı motorunuzdaki bazı arızaları gideriyoruz. Yani bulaşmaya geç kalırsak kaygılanmayın. Ayrıca biz olmadan eve dönmeyin sakın. Ciddiyim. üç çıktı. İşaret konumu P D A'ya yüklendi. Evet arkadaşlar. Buraya ecük gelişelim de öyle gideriz şimdi. Yani ben adam gibi gelişmeden bir yere gitmek istemiyorum şahsen. Yani buradan devam edelim abi. Ee, şunu alalım. Yeriz belki amına koyayım. Neyse. Yanımızda titanyum lazım. Ee, yetişirse ananı sikeyim. Evet. Evet, titanyum çıktı anasını avra. Buraya şeyle girelim. Motorla girelim arkadaşlar. Suyun yüzeyinde fazla kalamıyoruz. Ee, yani suyun yüzeyinde demişim, aşağıda. Yani suyun derinliğinde kısacası, dilim dönmedi. Yani dediğim gibi arkadaşlar fazla iyi değilim. Ya amına koyayım. Bir de şu halim yok mu? Sanki biri izleyecekmiş de amına koyayım. Öyle konuşuyorum. Ne yapayım amına koyayım? Neyse, ana olarak çekiyorum normalde. Siktir et. Bildiğim gibi oynayacağım ben. Neyse, aptal aptal konuşmaya başlamayalım gene. Vallahi oğlum. Neyse ya, ben susuyorum amına koyayım, konuşmak istemiyorum ya. Sikeceğim amına koyayım. Neyse. Bize ne lazım? Ha ha ha, şunlar su salkımları, bunlar mı amına koyayım? İnşallah buradan bir şey fırlamaz. Şu avcılar var, onlar fırlıyor genelde de.
Ama bir tanesi yeter galiba. Dikkat! Aura itici çekirdeğinin devam eden bozulması sonucu bir kuantum patlama gerçekleşebilir. Ne diyorsun oğlum? İzlenmeye devam ediliyor. Ya ummadık taş baş yarar kardeşim. Sen ne de, ne izletmeye çalışıyorsun sen? Allah'ım ya Rabbim. Fesubhanallah. Şöyle dışarı çıkayım, öleceğim çünkü. Oğlum. Bir şey diyeceğim. Amına kodumun aura gemisi burada. Benim evim ta auranın dibinde amına koyayım. Ananı avradını sikeyim. Bir patlasa ben de yarrağı yedim amına. Affedersin de ya, tövbe estağfurullah. Neyse. Affedersiniz de yani. <clears throat> Ee, buradan biz ne yapacaktık abi? Ha, şunu bir pişireyim ben. Acıkmayalım da. Evet. Ee, yağlayıcı. Yap bakayım. Yağlayıcı temel bir yapı malzemesidir. Evet. Donanım. Araba. Buna ne lazımmış? Pil. Nereden bulacağız pili? Ha? Şimdi bakırımız var. Amına koyayım. Evet, şöyle bir sevleyelim abi. Heh, oyunu kaydedelim. Medkitimizi de alalım. Aşağı inelim. Ee, asit mantarıydı değil mi? Aynen, asit mantarı. Nerede asit mantarı? Ha, burada. Şunlardan şöyle hop hop alalım. Yukarıya çıkalım. Efendime söyleyeyim. Buraya gelelim. Buradan pilimizi yapalım. Yaptık. Donanıma gelelim. Arabamızı yapalım. Evet. Evet. Şimdi bunu bunu üç tarafa koyalım da dörde de feneri koyalım. Ya ben kendi kaba şeklinde ayarlıyorum. Evet. Bu motor duracak abi inventörde. Yapacak bir şey yok. Efendime söyleyeyim. Ee, ne yapacaktık biz? Evet, motorumuzu yaptık. Şimdi motordan sonra ne yapalım biz? Bu ne lan? Kablolama seti. Neyse. Şöyle bir gezelim abi. Malzeme toplayalım. Kablolama seti neyden yapılıyorlar abi? Tasarımlar. Kablolama seti gümüş cevheriymiş. O girdiğimiz yere girelim, toplayalım. Yavaş yavaş gelişeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bunu da kullanalım. Heh.
Amına kodum fokları. İlerleyelim şöyle. Ananı avradını sikeyim. Hah. Evet. Ee, ee, ananı sikeyim, o ses ne? O ne lan? Bu ne? Kum köpek balığı. Amına koyayım, böyle bir yaratık mı vardı? İnceleyelim bunu. Evet. Evet arkadaşlar, bir timsah solucanı eksikti. Ee, evden bir çağrı var gene. Ah. Ee, bu ne? Oo, çok güzel. Aracın parçasını bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Al bunu. Al bunu. Amına koyayım. Tövbe estağfurullah bak. Neyse, devam edelim. Haritaya göre burası bayağı... Oo. Oo, bunlar bayağı bir sıkıntılıymış. Oo, şuna bak nasıl da gidiyor. Allah. Bu ne? Burada ne var? Nükleer atık kutusu. Bunu inceleyebiliyor muyuz la? O otuz saniyelik oksijen kalmış. Evet arkadaşlar, yukarı çıkalım. Ben bu aracı yapmamın sebebi böyle oksijen sıkıntısı çekiyoruz. Araştırma yapamıyoruz. Bir dakika lan. Oğlum ben bu gemiye fazla yaklaşmışım. Oğlum gerçeği söylemek gerekirse bu geminin yakınlarında o bir tane daha bulduk arkadaşlar. Ee, tırpanlı canavar var. Reaper bilmem ne. Allah kahretsin, öyle o yaratığı alıp görmek istemiyorum ya. Vallahi billahi bak. Ya korkuyorum oğlum ondan, öyle diyeyim sana. Bu ne? Biyoreaktör parçası. Evet, biyoreaktör parçası bulduk. Evet arkadaşlar, biyoreaktör parçası. Oo. Buraya sıkışmış. Acaba buna bıçakla vurabilir miyiz ki? Evet, git lan. Onunu satayım. Bu arada yukarıdakiler vurdum amına koyayım. Bu ne lan? Hastalıklı mı bu amına koyayım? Enfeksiyon bedeli göstererek örnek. Enfeksiyon varmış. Hastaymış. Amına koydum yaratığı. Neyse.
Evet. Şunları alalım. Suyu, su yaparız arkadaşlar, su. Bunlar lazım oluyor. Suyumuzu yapalım bunlardan. Ve bir tane daha bulabilirsek bizim araba parçasından üç tane miydi lan o, iki tane mi istiyordu? Bakalım şuradan ya. Bilemiyorum ki amına koyayım. Bakacağız oğlum işte. Baka baka yapacağız. Evet, üç tane istiyormuş amına koyayım. Ananı sikeyim. Bir parçası daha buralarda o zaman. Şöyle yüzeye bir çıkalım da. Ya bunun pili de tükeniyor. Mecbur pil yapacağız böyle. Şöyle bir yüzeyde duralım da. Hah, tamam. Devam. Bir an ses kesilir gibi oldu değil mi? Çok sessiz oldu. Ee, şöyle arayalım. Araç, aracı bulduk. Aracın amına koyayım. Ben gidiyorum ya. Hah. Altın buldum lan. Burada bir şey bana saldırdı. Aa, diken fırlatıyor lan. Yaratıklara bak. Ne lan o? Bu ne abi? Evet, bir tane daha buldum arkadaşlar. Gezinirken bir tane daha buldum. Bunları da alalım da. Oo, gümüş cevheri çok güzel. Biyoreaktör parçası. Yeni tasarım oluşturuldu. Evet. Biyoreaktörü bulduk arkadaşlar. Artık onu tasarlayabiliriz. Ee, otuz saniyelik bir oksijenim kalmış gene. Evet. Arabanın bir parçası da şurada bekliyor ama amına koyayım çok derin lan. <gasps> İnşallah. Ananı satayım au. Düşünebiliyor musun amına koyayım? Sen denizde yüzüyorsun, karşına böyle bir yaratık çıkıyor.
Ödüm bokuna karışır değil mi? Çok derindeyiz şu an. Çok derinde olduğumuz için. O çöp kutusu. Niye inceliyoruz ki bunu? Evet beyler, akşam oldu amına koyayım. Çok güzel. Bunu da alalım. Evet, ondan sonra. Bu ne lan? Aa, şey mağarası. Ha siktir. Oyunda mağara bulduk. Evet. Mağara. Ha siktir. Mağara bulduk. Ee, oraya giremeyiz. Aracımızla girebiliriz diye tahmin ediyorum. Çünkü çok derin arkadaşlar. Çünkü onu çok iyi hatırlıyorum. Bu oyundaki mağaralar derin amına koyayım. Evet. Burada var mı bir şey bir şey? Ay, siktir git şuradan amına koyayım. Isırganmış. Tarayalım. Sağlıklı diyor. Evet. Evet, şu an ölüyoruz arkadaşlar. Ananı avradını sikeyim. Çok derindeyiz arkadaşlar. Oğlum ben... Oğlum Aura'nın yanına bayağı gelmişim lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, aklım çıktı. Amına kodumunun. Ne oluyor lan? Aa, midyelerini kırabiliyormuşuz bunun. Aa, dönen kabuk. Bunun üstünde bitkiler var, bari inceleyelim. Ananı sikeyim, kraken gibi amına koyayım. Neyse. Neyse arkadaşlar, gidelim. Çok uzaklamışız. Tırpanlı canavar falan gelir tepemize. Ananı sikim, aklım çıktı ya. Ananı avradına tüküreyim ya. Oğlum aklım çıktı amına koyayım.
Ya arkadaşlar. Korkuyorum ya. Şuradan neyse anam. Ah evet geldik. Beyler bir saniye. Şu sesiye bir bakayım kaydediyorum diye ya. Bu sesi de pek çözemedim de. Neyse arkadaşlar geldim. Devam edelim. Ee, şu bildiklerimizi yapalım arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar yeter diyelim. Oo, güçlü çelik. Güzel. Lityumu da bir ara bularız artık. Ne zaman buluruz bilmiyorum. Evet. Ee, ne topladık biz abim? Çok güzel. Evet. Bayağı bir şey toplamışız lan. Evet. Şuradan yemeğimizi yiyelim ha. Susamışız. Suyu da içelim. Ha. Şuna ne diyormuş bu? Yani yardım çağrısı yürütülüyor. O bu hat oluyor burada. Şimdi bir mağara sistemi kenarı asılı duruyoruz ve bu korkunç gördüğüm şey gövdeyi delmeye çalışıyorum. Ee, evet. Evet. Bir tane daha yer konumu tespit edildi. Evet. Gitgide sıçıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, şu medkit'im iki tane, bir tanesini de şuraya at. Heh. Yani fazla yer kaplamasın. Neyse. Devam edelim. Ee, biz ne yapacaktık? Kablolama seti abi çok güzel. Biz bunu yapacaktık değil mi? Evet yaptık arkadaşlar. Kişisel donanım. Maskemizi de yapalım. Artık maske de tamam. Her şeyimiz tamam sayılır. Daha yapacağımız çok şey var. Ee, ama maskemize bu ne diyormuş? Derinliklere dalış yaparken oksijen tasarrufu yapar. Oksijeni emer ve yeniden solunum yapabilir diyor. Havaya dönüştürür. C O ikiyi emer diyor. Oksijeni emer ve yeniden solunum yapıyormuş. Yani bir nevi döngü yapıyor. Yani çok az bir şeyimiz gidecek. Fazla bir şey değil. Evet, aracımızı bayağı bir şey istiyormuş. Neyse onu daha yaparız. Ee, şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dahaki seriye çektiğimde buradan devam ederiz. Oo, burada bayağı bir şey varmış. Amına koyayım. Bunları öteki e, şeyde dinleriz. Nasip olursa. Bunlara bayağı bir şey var lan burada. Neyse. Leş gibi. Oo, biyoreaktör. Evet, organik maddeli enerjiyi dönüştürmek için ayrıştırır. Ama bizim bir kendimiz bir özel bir yer oluşturmamız lazım. Yani kendi base'imizi kendimiz kurmamız lazım. Yaşam alıcı yapısı mı lazım bunun için? Ham maddeden yaşam alanları ve aletleri. Aynen bu büyük ihtimal bu. Bilgisayar işletimci lazımmış. Onu da yapacağız. Her şeyi yapacağız. Sırayla. Ee, pardon. Taba basacaktım. E S C'ye bastım. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hatta şöyle bir kaydedelim biz bunu. Save de sil, silmeyeyim amına koyayım artık yani. Elim değmiş olabilir, bilmiyorum nasıl silindi ben de anlayamadım.
Bak gene ya alışmışız E S C'ye arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse. Oldu arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hadi kaçtım ben. Hadi gidiyorum ben. Hadi eyvallah.